Dilleri yok diye. Her türlü aşırılığın yasaklandığı dinimizde hayvanlara eziyet etmekte bizzat Allah-u Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yasaklanmıştır. Düşmanlarına bile lanet etmeyen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir eşeğe zulmedildiğini görünce lanet etmiştir. Bu konudaki rivayetler oldukça açık ve hükümler kesindir. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah Resulü yüzü dağlanmış bir eşek gördü ve Allah bunu dağlayan kimseye lanet etsin buyurdu. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh rivayetine göre de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kediye işkence edip öldüren kadına azap olundu ve bu yüzden cehenneme girdi. O kediyi hapsettiği zaman ona hiçbir şey yedirmemiş, içirmemiş ve yeryüzünde bulduğu haşereleri yemesine bile izin vermemişti. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuşu hedef yapıp ok atanları, hayvanları eziyet ederek öldürenleri, karıncaları yakanları bunlardan men etmiştir. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.